Yalı Çapkını son bölümüyle bu zamana kadarki en düşük reytingi alarak gerçekten herkesi şaşırttı. Dizinin ilk sezonun ruhunu hala yansıtamaması ve senaryonun sürekli değişmesi dizinin reytinglerine de yansıyor. Peki gelin kırk ikinci bölümde neler olacak? Kaya Seyran'a aşık mı oluyor? Şefika'nın kızı kim olacak? Ve Ferit bundan sonra neler yapacak? İncelemeye başlayalım. Öncelikle Kaya'nın tam anlamıyla artık kötü bir karakter olarak yazılmaya başlandığını görüyoruz. Hatta fragmanda annesi bile Kaya'nın yaptıklarına şaşırarak sen bu musun diyor. Aslında Kaya'nın bu şekilde davranma sebebi en başından beri belli. İfakat da bu bölümde çok güzel açıkladı bu durumu. Bu zamana kadar Kaya'nın bir ailesi olmaması ve Ferit'in sürekli el üstünde tutulması Kaya'nın Ferit'e daha da düşmanlık beslemesini sağlıyor. Tabi yeni fragmanda görüyoruz ki Kaya her ne kadar normal olmaya çalışsa da Seyran'a platonik bir şekilde aşk beslemeye başlayacak gibi duruyor. Evet, bu zamana kadar Kaya'nın Suna'yla bir ilişkisi olacağını söylesek de büyük ihtimalle bunu sadece bir gösteriş olarak yapacak. Yani aslında asıl hoşlandığı kişi Seyran olacak ve Seyran'ı etkilemek için çaba gösterecek gibi bir hali var. Yine bu bölümde Suna'nın Kaya'ya karşı tavırlarının daha da düzeldiğini ve ona sempati duymaya başladığını görmüş olduk. Fakat Abidin'in böyle bir sahneye şahit olması tabii ki üzücüydü. Aynı zamanda Abidin'le Asuman'ın konuştuğu sahnede gerçekten gözleri dolduran bir sahneydi. Ama bir yandan da sanki Abidin'le Asuman arasında bir elektriklenme olabileceğini de göstermiş oldular. Tüm bunlara baktığımız zamansa bu hikayede en çok üzülen kişi her haliyle Suna olacakmış gibi duruyor. Çünkü kendi isteğiyle evlenmemesine rağmen Abidin'den çok büyük bir tepki gördü. Bu yüzden de boşluğa düştüğü bu anda Kaya'ya karşı sempati besleyecek ve ileride muhtemelen Kaya'yla birlikte olacak. Evet, Asuman şu ana kadar her ne kadar dizide çok fazla gözükmese de boşuna hala yalıda kalmaya devam etmiyor. Bu yüzden mutlaka Asuman'a da farklı bir hikaye yazılacaktır diye düşünüyorum. Tabi Fuat'ın ölümünün hızlı geçiştirilmesi ve Asuman'ın bu bölümde Fuat'ı anması gerçekten oldukça güzeldi. Çünkü hala Fuat'ı unutamadığını anlamış olduk. Bölümde dikkat çeken bir diğer sahnede Nüket'in Kaya'yla konuştuğu sahne oldu. Çünkü bu sahnede Nüket Kaya'ya sen nerede duracağını bilirsin demişti. Yani bir yandan Kaya'nın ne kadar tehlikeli olabileceği vurgulanırken sanki bir yandan da Nüket Kaya'nın bazı problemleri olduğunun farkında. Çünkü Kaya gerçekten gizli bir psikopat gibi oldukça manipülatif hareketler sergiliyor. Örneğin Seyran'ı ikna etmeye çalıştığı sahnede gerçekten oldukça profesyonel bir şekilde Seyran'ın aklına girerek onu kayıt yapmaya ikna etti. Fakat bu normal bir ikna şekli değildi. Gerçekten Seyran'ın tüm travmalarını ve hayallerini kullanarak bunu oldukça profesyonel bir şekilde yaptı.
Bu yüzden Kaya konusu gerçekten oldukça ilgi çekici ve aynı zamanda can sıkıcı olacak gibi duruyor. Peki Şefika'nın kızı Yalı'da ne yapacak? Bu bölümde Şefika'nın bir kızı olduğunu ve İstanbul'da üniversite kazandığı için Antep'ten geleceğini öğrendik. Bu da akla Yalı'da yeni bir hizmetçi vakası olacak mı diye düşündürtse de şu anlık böyle bir durum olacağını sanmıyorum. Çünkü Sultan ve Dicle zaten yeterince bu kaosun içindeler. Bu yüzden Şefika'nın kızı sadece normal bir hizmetçi olarak Yalı'da yer alabilir. Ama tabii bu durumda hala belli değil. Peki Ferit Seyran'la Kaya'yı gördükten sonra ne yapacak? Son sahnede Ferit'in her ne kadar hayal kırıklığına uğradığını görsek de aslında Seyran'ın da haklı olduğu birçok nokta var. Evet, Kaya'yla okula gitmesi yanlıştı ama bu durumu kendi isteğiyle kabul etmediğini ve ne kadar üzüleceğini Ferit'e anlatmaya çalıştı. Tabii Seyran'ın son yaptığıyla maalesef ki haklı olduğu noktalarda boşa çıkmış oldu. Yine de kırk ikinci bölümde ani bir kararla Seyran'ın hamile olduğunun ortaya çıkması planlanıyor. Bu yüzden de Ferit'le Seyran arasındaki buzları dağıtan şey bu haber olabilir. Son olarak Orhan en son Dicle'nin odasına girmişti ve dayak yediğini anlayarak bakmak istedi. Fakat arkasından birinin onu takip ettiğini anlasa da bu kişinin kim olduğu da merak konusu. Çünkü Gülgün bu bölümde Orhan'ın neler çevirdiğini öğrenmeye çalışacağını söylemişti. Yine de ben Orhan'ı yakalayan kişinin Sultan olacağını düşünüyorum. Böylelikle Orhan'a da çok daha sert bir uyarıda bulunacaktır. Evet dostlarım, benim bölüm hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Sizler yeni bölümü beğendiniz mi ve düşünceleriniz neler, yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.